Sayın İçişleri Bakanımız ve heyetinin katılımıyla ilimizde yapılan asayiş çalışmamız gereken koordinasyonları gözden geçireceğimiz Kasım ayı olaylarıyla verilmiş. Önümüzdeki dönemde yapılacak çalışmalarla ilgili de vatandaşımızın haksız fiyatla karşılaşmamalarına yönelik yapılıyor. Bu dönem içerisinde iki bin yüz seksen dokuz e, tüketici hakem heyetine başvuru olmuş. Cumartesi günü geçtiğimiz hafta e, uluslararası sularda olmakla birlikte bizim münhasıran ekonomik sınırlarımızda kalan e, bir yabancı menşeli gemiye saldırı düzenlenmiş. O saldırıda da e, gemide çıkan yangında yirmi beş mürettebatı mahsur kalmıştır. Bu mürettebatın sağ salim kurtarılması için arkadaşlarımız olayın duyulduğu ilk andan itibaren özverili bir çalışma yapmış. Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerle, Sahil Güvenlik Komutanımıza bağlı ekipler Kefken'de bulunan, konuşlu bulundukları yerlerden ivedilikle hareket etmişler. E, olay mahalline çok kısa sürede ulaşarak yangın olan gemide e, büyük bir özveriyle ve e, güzel bir çalışmayla yirmi beş kişinin e, burnu kanamadan karaya ulaşmalarını sağlamışlardır. Yine karada da e, olay duyulur duyulmaz Sağlık Müdürlüğümüzün ambulansları, U M K ekiplerimiz, e, jandarmamız, Sahil Güvenlik Komutanlığımız, Çevre Şehircilik Müdürlüğümüz, e, İl Emniyet Müdürlüğümüzün Pasaport Şube ve Deniz Şubesi, e, Jandarma Komutanlığımız, AFAD Müdürlüğümüz, tüm e, birimlerimiz e, karada konuşlanarak tedbirler almışlar ve e, yirmi beş mürettebat e, sağ salim kurtarılarak e, karaya ulaştırıldıktan sonra da muayeneler yapılmış ve daha sonra Liman Başkanlığı'nın koordinesinde adli ve idari işlemleri e, tamamlanmıştır. Bu anlamda uluslararası anlamda gerçekten e, büyük bir başarıyla gerçekleştiren bu operasyonda emeği geçen tüm arkadaşları o gece e, birçok çalışmada sabaha kadar sürdü. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza e, burada e, bir kez daha teşekkür ediyorum. İlimizde de yine bu dönem içerisinde biraz sonra verilerini vereceğimiz e, terörle mücadeleden asayiş olaylarına, kaçakçılıktan e, göçmen e, suçlarına kadar tüm alanlarda arkadaşlarımız çalışmalarını e, devam ettirmekte. Onun İl Emniyet Müdürlüğümüz, İl Jandarma Komutanlığımız terörle mücadele kapsamında e, Hem bölücü terör örgütüne hem FETÖ hem DAEŞ hem de diğer marjinal e, örgütlere yönelik e, faaliyetleri devam etmekte. Kasım ayı içerisinde bu örgütlere yapılan operasyonlarla üçü FETÖ terör örgütüne olmak üzere, ikisi de DAEŞ terör örgütüne olmak üzere beş kişinin tutuklanması sağlanmıştır. Asayiş suçlarıyla mücadelede de yine kolluk birimlerimiz kişilerin hem kendilerine karşı işlenen suçlarda hem de mal varlıklarına karşı işlenen suçların azaltılması, işlenmiş suçların da aydınlatılması noktasında arkadaşlarımız özveriyle çalışmakta. Bunların aydınlatılmaları diğer iller, aylarda da söylediğimiz gibi yüzlere, yüzlere yakın rakamlarla aydınlatma oranları gerçekleşmektedir. Asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında hapisle araması bulunan ki bunlardan dokuz tanesi on yılın üzerinde hapis cezasıyla aranan şahıslar olmak üzere dört, <clears throat> toplamda üç yüz doksan dokuz kişi hapis cezasıyla aranan üç yüz doksan dokuz kişi yakalanarak cezaevine teslim edilmiştir. Bunun anlamı her zaman söylediğimiz gibi aramızda potansiyel suçlu olarak gezen, adli makamlarca kesinleşmiş hapis cezası bulunan, cezaevinde olan olması gerekirken sokakta dolaşan kişiler yakalanarak bunların yeni de bir suç işlemeleri e, engellenmiş oluyor. E, adli birimlere ve cezaevlerine teslim edilmişlerdir. Yine bu dönem içerisinde de e, ifade için aranan bin on altı kişi hakkında da işlem yapılarak adli mercilere teslim edilmeleri e, sağlanmıştır. Geçtiğimiz dönem içerisinde, Kasım ayı içerisinde e, değişik ebatlarda yüz yirmi üç e, silah ele geçirilmiş, yüz elli üç kişi hakkında da e, bu konuyla ilgili işlem yapılmıştır. Kaçakçılık ve organize suçlarla ilgili yapılan çalışmalarda da sekizi İl Emniyet Müdürlüğümüz, altısı Jandarma Komutanlığımız tarafından olmak üzere on dört kişinin tutuklanması e, sağlanmış. Bu operasyonlarda da e, makaron, alkol, viski, tütün, sigara, e, elektronik sigara ve akaryakıt olmak üzere değişik e, miktarlarda malzeme ele geçirilmiştir. Uyuşturucuyla mücadele konusunda hem önleme faaliyetleri hem de e, suçluların yakalanması, özellikle imal ve ticaretiyle uğraşanlarla torbacı dediğimiz satıcıların gençlerimizi, insanlarımızı zehirlemesini önleme yönelik arkadaşlarımız çok özverili bir şekilde e, çalışmaktalar. E, Kasım ayı içerisinde yine on üçü jandarma ekiplerimize, kırk altısı emniyet ekiplerimizce olmak üzere elli dokuz kişinin tutuklanarak e, bu işi yapmalarının önüne geçilmiş. Bunlarla ilgili yapılan operasyonlarda da başta bonzai ve esrar olmak üzere de değişik miktarlarda narkotik malzeme, e, madde ele geçirilmiştir.
Siber alemde de arkadaşlarımız e, e, mücadelelerini ve çalışmalarını devam etmekte. Malumunuz e, mobilite arttıkça e, mobil e, suçlar da az e, artmakta. E, terörle iltisaklı hesaplardan yasa dışı bahise, bilişim suçlarından çevrimçi istismarlara e, birçok konuda e, maalesef e, bu tür suç unsurlarına ya, e, rastlanmakta. Yine e, bahse konu dönem içerisinde yedisi Jandarma Komutanlığımız tarafından yüz on dördü İl Emniyet Müdürlüğümüz ekiplerince olmak üzere yüz yirmi bir hesapta suç unsuru tespit edilmiş ve bunlarla ilgili gerekli işlemler yapılmıştır. Yine İl Emniyet Müdürlüğümüzün yaptığı çalışmalarla da toplamda yirmi üç kişinin siber suçlarla mücadele kapsamında tutuklanmaları sağlanmıştır. Bu kapsamda da tabii ki Jandarma Komutanlığımızın da e, saydığım tüm başlıklarda e, faaliyetleri devam etmektedir. Yine ilimizde e, organize suçlarla mücadele kapsamında da bir ulusal organize suç örgütünün çökertilmesi sağlanmıştır. E, trafik kazalarıyla e, ilgili olarak da e, geçtiğimiz dönem içerisinde kaza yerinde iki, olay sonrası kaza yerinden daha sonra e, olmak üzere e, sekizde daha sonra olmak üzere toplamda e, on vatandaşımız e, trafik kazalarında vefat etmiştir. E, Emniyet Müdürlüğümüz ve Jandarma Komutanlığımız her geçen ay denetlenen araç sayısını artırmakta. Denetlenen araç sayısıyla beraber işlem yapılan araç sayısı da artmaktadır. Geçtiğimiz dönem içerisinde dört yüz kırk bir bin yüz doksan üç araç e, trafik ekiplerimizce denetlenmiş. Bunlardan yüz on üç bin dokuz yüz on beşine e, işlem yapılmıştır. Yine e, başta okul servisleri olmak üzere personel servisleri, ticari taksiler ve çakarlı araç denetimi olmak üzere arkadaşlarımız e, tüm trafik denetimlerini yerine getirmektedirler. Trafikle ilgili konuya değinmişken de e, ulusal anlamda e, yapılan e, çalışmalarla e, e, geçerliliği kalmamış ya da e, yeknesaklık sağlamayan trafik levhalarının sadeleştirmeleri çalışmaları yapılmış. Bu kapsamda da ilimizde karayolları ekipleriyle beraber Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyeleri, emniyet ve jandarma birimlerimizin ortak çalışmasıyla e, dört yüz seksen sekiz tabelada, karayollarında bulunan tabelalarda değişikliğe gidilmiş. üç yüz seksen sekiz trafik levhası tabelası kaldırılmış. altmış yeni levhada e, eklenmiştir.
Düzensiz göçle de İl Göç Müdürlüğümüzün koordinesinde e, çalışmalar devam etmekte. yedi mobil göç noktası ile diğer arama ve uygulama noktaları haricinde yedi mobil göç noktası ile ilimizde düzensiz göçle mücadele edilmekte. Bu dönem içerisinde üç yüz otuz dört tane düzensiz göçmen teslim e, tespit edilmiş, yakalanmış ve bunlarla ilgili gerekli işlemler yapılmıştır. Yine aynı dönem içerisinde üç yüz kırk kişinin e, sınır dışı edilmesi sağlanmıştır. Tabii bu üç yüz kırk sadece bizim ilimizde tutuklanan e, veya yakalanan değil, diğer illerden de geri gönderme merkezine gelen e, düzensiz göçmenler e, İl Jandarma Komutanımız, İl Emniyet Müdürlüğümüz ve İl Göç Müdürlüğümüzün koordinesiyle e, sınır dışı edilmek üzere e, ilimizden e, götürülmektedirler.